Lütfen kanala abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü Welcome to Cambodia Auto kanalında bugün otomobil dünyasının en prestijli modellerinden biri olan yeni 2026 Lincoln Continental hakkında detaylı bir inceleme sunuyoruz ve bu videoda sizlere tasarım, performans, teknoloji, konfor ve güvenlik özelliklerini sade ve anlaşılır bir dille aktarıyoruz. 2026 Lincoln Continental dış tasarımıyla klasik Amerikan lüksünü modern çizgilerle birleştiriyor ve geniş ön ızgara, ince led farlar ve akıcı gövde hatları sayesinde yolda oldukça güçlü bir duruş sergiliyor. Uzun dingil mesafesi araca hem şık bir profil kazandırıyor, hem de iç mekanda ferah bir yaşam alanı sunuyor. İç tasarıma geçtiğimizde Lincoln Continental premium malzemelerle donatılmış kabiniyle dikkat çekiyor ve yumuşak deri koltuklar, gerçek ahşap detaylar ve metal kaplamalar üst sınıf bir atmosfer oluşturuyor. Geniş dokunmatik multimedya ekranı, dijital gösterge paneli ve gelişmiş ses sistemi sürücü ve yolcular için keyifli bir deneyim sağlıyor. 2026 Lincoln Continental motor seçenekleri açısından da güçlü alternatifler sunuyor ve turbo destekli benzinli motor ile yüksek performans ve dengeli yakıt verimliliği hedefleniyor. Otomatik şanzıman geçişleri son derece pürüzsüz çalışıyor ve sürüş sırasında sessizlik ön planda tutuluyor. Süspansiyon sistemi bozuk yol koşullarında bile konforu koruyarak uzun yolculukları daha rahat hale getiriyor. Güvenlik tarafında Lincoln Continental gelişmiş sürüş destek sistemleriyle donatılmış durumda ve adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi ve otomatik acil frenleme gibi özellikler standart veya opsiyonel olarak sunuluyor. Bu sistemler hem şehir içi hem de uzun yol sürüşlerinde sürücünün işini kolaylaştırıyor. Teknoloji konusunda da 2026 modeli oldukça iddialı ve akıllı telefon entegrasyonu, kablosuz şarj, sesli komut sistemi ve uzaktan araç kontrolü gibi modern özellikler kullanıcı deneyimini üst seviyeye taşıyor. Arka koltuk yolcuları için sun.